Bugün sizlerle size Minecraft sunucumu, çoklu oyuncu hesap yerimi göstereceğim.
Nasıl sofi sofi sofi
İşte sunucular yerinden kodu yazın bakın. Kodun ismi altmış yedi altmış yedi. İki kez altmış yedi yazacaksınız. Sonra gireceksiniz. Benim karşımda olacaksınız işte. Ya da belki çok oyuncular girdiğinizde yerel ağ bağlantısı, bir yerel ağ bağlantısı var görürseniz ona tıklayın.
Eh,
Ve buraya gelebilirsiniz. Şey, siz bunu aldırmayın ama içerideki sandığı görünce çok çok beğeneceksiniz. Geliyoruz. Bakın. Şey, yılbaşı geldiği için böyle yapmışlar. Bu arada çatıyı yapmak için üşendim. Çünkü uçunca bakın ne oluyor. Evet, tahmin ettiğiniz gibi kayıyor. Bu ne lan? Hmm. Durun, ben size her sizin için her şeyi yapıp geleceğim. Umarım birisi sunucumun adresini bulmaz. Size söyledim YouTube'da bu videoyu eğer gördüyseniz hem abone olun hem like atın hem de buraya katılın. Siz, size sandıkta gürültü bulacaksınız, bir tane sandık. O sandık boş ama sizin için bir sürü hediye vereceğim. Yani bunlardan vereceğim. Bunlardan bir sürü büyülü şey vereceğim. Şu gürz var ya da, ama onun büyülüsünü vereceğim. Bir de netherite büyülü mızrak vereceğim size P V P yapabilin diye. Yapabilirsiniz diye ondan yapacağım işte. Tamam o zaman. Güle güle. Ama hayatta kalmada olacağınızı da unutmayın. Bay bay.